Isınma hareketleri için hazırız. Suyumuzu içtik, geldik. Isınma hareketlerinde belli bir süre boyunca, yani adet olarak saydığımızda hareketleri 20'şer defa yapabiliriz. İlk hareketimiz dizimizi yukarı çekme hareketimiz. Burada önemli olan şey şu, dizimizi çekerken bu vaziyette çekmiyoruz. Dizimizi yukarı kaldırmaya çalışıyoruz. Olduğum yerde yandan dön, arkadan dön. 20 defa yaptık. İkinci hareketimizde bu sefer ayağımızı kalçamıza vuracağız. Ama bunda da yine böyle vurmuyoruz. Tamamen arka ayak gelecek şekilde vuruyoruz. Şimdi gösteriyorum. Yandan gör. Evet. Her hareketi 20'şer defa yapacağız. Hareketler arasında nefes al. Dinlen. Şimdi hareketimiz yukarı sıçrama hareketi. Olduğumuz yerde yapıyoruz bu hareketi. Tavana yetişmeye çalış. Ne kadar yükselirsen o kadar iyi. 20 defa yaptık. Geldik sıradaki hareketimize. Sıradaki hareketimiz şu. Yine olduğumuz yerde yapacağız bu hareketi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Her dörtlük harekette diğer tarafımıza dönüyoruz. 90 derecelik açıyla dönüyoruz. Ve açıyı değiştirirken de kollarımızı bir seferinde sağ kol, diğerinde sol kol ileri gelecek şekilde. Sonra bunu tersten yapıyoruz. 2. Bu hareketten sonra diğer harekete geçiyoruz. Şimdi yapacağımız şey sadece olduğun yerde dur. Bacaklarını aç. Bacakların açık. Bu pozisyondayken sıçra, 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 sıçra. Yine 20 defa yaptıktan sonra sonraki hareketimiz. Hareketimizde 90 derece açıyla bacaklarımızı çekiyoruz. 6 defa olduğun yerde, 3 defa gardda. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3.
Yine dinlen. Sonraki hareketimize geçiyoruz. Bu hareket bir sağa bir sola çevirdik, esnedik. Diğer tarafa çevirdik, esnedik. Bacağımızı çevirdik, esnedik. Bacağımızı çevirdik, esnedik. Esnerken dik duruyoruz. Öne gitmiyoruz. Sırada başka bir hareket. Bu sefer olduğun yerde dirsekler ve dizler kırılmadan sadece kollarını çevir, bacakların olduğu yerde. 20 defa tek yöne, 20 defa diğer yöne. Evet. Şimdi bu seriden sonra yeri süpürme hareketine başlayabiliriz. Bunun için ilerlemeye gerek kalmadan her seferinde bir bacak, bir bacak önde, dizi kırmadan. Son olarak olduğumuz yerde ilk önce tamamen ileri bakıyoruz. Topuklarımız yerden kalkmıyor. İlkinde geriniyorum. İkincisinde esniyorum. Sonra yerime geldim. İlkinde topuk yerden kalkmıyor. İkincisinde esnedim. İlk harekette baldırın alt bölümdeki kaslar esniyor. İkincisinde üst bölümdeki kaslar esniyor. Evet, ısınma hareketlerimiz bu kadar yeterli. Biraz dinlenelim, su içelim, esneme hareketlerine geçeceğiz.